Atatürk, Türk Devrimi, Türkiye Cumhuriyeti. Türk ulusu için hayatın bir parçası olan bu kavramların dışarıdan bakınca nasıl göründüğünü merak etmiş miydiniz? Özer Ozankaya, Fransa'dan Azerbaycan'a, Rusya'dan Senegal'e, Amerika Birleşik Devletleri'nden Japonya'ya, alanlarında isim yapmış düşünürlerle işte bu amaçla söyleşiyor. Bu söyleşileriyle Atatürk, Cumhuriyet ve devrimlerin yabancı gözüyle nasıl göründüğünü saptayarak, Türkiye'nin ve yakın tarihinin genel görünüşünü başka bir bakış açısıyla çiziyor. Bu söyleşiler, Atatürk'ün ve Cumhuriyet'in olağan sayılan çağdaşlaşma, ulusal egemenlik, siyasetten ekonomiye tam bağımsızlık, laiklik, hukuk devrimi, kadın hakları, dil devrimi, demokrasi gibi pek çok kazanımının nasıl bir uygarlık projesi olarak değerlendirilmesi gerektiğini de vurguluyor. Özer Ozankaya'dan Dünya Düşünürleri Gözüyle Atatürk ve Cumhuriyeti, Türkiye İş Bankası Kültür Yayınları'nda.